Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yine yemek yeme videosu çikolata yiyeceğiz arkadaşlar. Bugün Eti Karam Selection çıkmış arkadaşlar. Şunu Selection dedikleri de şu sadece yerine değişmişler ve mavileştirmişler Selection diyor. Arkadaşlar o zaman tek açmadan önce ama söyleyeyim. Abone olun, like atmayı, bildirimleri açın. O kadar arkadaşlar. O zaman karam yemeye başlayalım. Ve geldik. Şimdi arkadaşlar e, şu an açıyorum. Açtım işte. O ama bir şey değişmemiş baksanıza. Ba- başka bir şey yok zaten. Bir şey değişmediği için bir şey olmayacak. Selection diye diyorlar. Selection da değil bence bu. Normal Eti Karam. Ama ben deneyelim yine de. Hmm. Güzel. Ama çok bir fark yok ya. Sadece bitlerini fazlalaştırmışlar. Çok başarılı bence. Ben çok beğendim. Beğenmemin sebebi içindeki dolguyu daha güzel yapmışlar. Ben kara, ben bitleri çok seviyorum çünkü. Normal sütlü çikolata ben bitleri çok seviyorum. Çok güzel. Acayip güzel. Hemen duramıyorum. Çok tatlı ama ya. Acayip tatlı. Öğrenmeye çalışıyorum. Yine bu değiştirmişler çikolatasında. Çok tatlı ama ya. Çok tatlı. Yani şeker olanlar yemesin bunu. Çok tatlı. Hmm. Oldu süper. Ama çok şekerli arkadaşlar. Şekerli. Ne yazıyor şurada? Her ısırıkta karam hazzı. Ben karam hazzı mı? Ne diyor?
Çok güzel arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar hemen kapatıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi ee, yemeğe devam ediyoruz. Çok güzel tadı arkadaşlar. Annem ağzımı sıçacak. Annem net ağzımı sıçacak. <laughs> Çok başarılı bence. Ben çok beğendim, çok başarılı olmuş. Arkadaşlar israf olmasın. Nimet burada. Muha muha can hadi can.
No way. <laughs> Arkadaşlar o zaman e, denedim. Çok güzel oldu bence. Tadı da güzeldi. Her ısırdığına karam hastası. Okuyabilenler okusun. Okuyamayanlar da Türk değildir. <laughs> Ben de okuyamıyorum. Ben Türk değilim. <laughs> O zaman arkadaşlar gelecek bir videoya kadar hepinize görüşürüz ve bye bye derken abone olun, like atın ve bildirim açın derken hepinize görüşürüz ve bye bye.